Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün otuz bir on iki iki bin yirmi dört ve şu an Niğde'deyiz. Değerli arkadaşım Cem Bey'in yanındayız. Köftehanedeyiz. İçeri kaçayım, içeri, içeri, içeri. Tam on ikide burada geldik ve saat on iki.
Aynen.
İyi yıllar. Arkadaşlar iyi yıllar hepinize. <laughs> Evet, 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 iyi yıllar diliyorum. Evet, ablamı da çekelim. Efendim iyi yıllar diliyoruz size de.
İyi yıllar efendim.
Köftehaneyi de çekelim. Evet değerli canlar, Niğde'deyiz ve köftehanedeyiz. Ee, yeni yılımızı burada kutlamaya karar verdik ve biraz önce yeni yıla girdik. Daha nice yeni yıllara her gün bir yerlerde gezmek dileğiyle diyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz arkadaşlar. Niye bakalım şöyle bir gece, bir Niğde'nin gecesinden görüntüler görüyorsunuz. Güzel ay yıldızlar yapmışlar. Evet, işte size köftehane. Değerli Cem arkadaşımızın ve ablamızın, kıymetli yengemizin yeri burası. Siparişlerinizi buradan verebiliyorsunuz. Köfte siparişinizi alo diyorsunuz, geliyor size. Şimdi az önce <laughs> Cem kardeşime Adana şalgam getirdik de ne dediyse anlamadım. Şalgamcı.
Şalgamcı dükkanı mı var?
Abi bizim gönlümüz şalgamcı. Gönlümüz de şöyle yapıyor, şalgam oluyor. <laughs> İnanmazsan, inanmazsan aşkıma sor değil mi hayatım?
Evet.
Diyor ki şalgamcı dükkanı mı var diyor, şalgam getiriyorsun. Ben dedim bizim gönlümüz şalgam üretiyor.
Yani.
Böyle <laughs> dolduruyoruz bidonlara getiriyoruz.
Getiriyorum. Hemen geliyorum. Hoş geldiniz. Tamam canım, hoş bulduk.
Yenge mutlu yıllar diliyoruz yengemize de.
Evet.
Cem kardeşim sen de çekiyor, sen de çekiyoruz. Nice mutlu yıllara diyoruz. iki bin yirmi beş mutluluk, mutluluk, huzur.
Sağlık, sıhhat getirsin.
Sağlık, sıhhat getirsin.
Çekil.
Çiğ köfte mi diyordu? Çiğ köfte mi diyordu?
Olur olur. Yemezsek olmaz. Değil mi?
Ne dedi?
Yemezsek olmaz.
Tabii canım ya, ayıp oluyor ya.
Harika çünkü.
<laughs> Yeni yılınız kutlu olsun sizin de.
Saçları da takmış.
Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Vay vay. Üzgün mü? Hep üzgün abi. Ne ya?
Hep üzgün o ya, hep öyle.
Ya çok üzgünsün arkadaş, bir derdin mi var?
Hem hem üzgün hem
Yok abi, hiçbir derdim. He.
Sen ne diyorsun aşkım?
Kim derdim yok.
Yok, derdi yokmuş.
Yok yok.
Daha ne güzel. Bundan güzel şey olamaz zaten.
Aman aman olmasın.
<laughs> Aman olmasın. Sizleri seviyoruz. Köftehaneye, Niğde'ye geldiğinizde uğramadan gitmeyin diyorum. Bak haberiniz olsun. Çok büyük bir şey. Biz Adana'dan geliyoruz kardeşim ya, Allah Allah. Hoşça kalın. Tüm canlara, bizi izleyen tüm dostlara kucak dolusu Niğde'den ve Köftehane'den Cem kardeşimle beraber kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Kıymetli aşkımla beraber. Her şey, her şey gönlünüzce olsun diyoruz.
Hoşça kalın.
Nice mutlu yıllara diyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun diyoruz. iki bin yirmi beş yılının tüm ülkemize ve dünyaya barış, huzur, sağlık getirmesini temenni ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Amin.
Cillop T V izlemeye devam edin diyoruz.
Sorayım ben.